Nefis Allah'a ne diyor? 1000 yıl yakıyor Allah nefisi. Sen sensin, ben benim. 1000 yıl donduruyor Allah. Gene ne diyor? Sen sensin, ben de benim. Eğilmem sana diyor. 1000 yıl dedi Allahu Teala bunu aç bırakın. Ondan sonra nefis 1000 yıl sonra bir geldi ki boynu bükük, ondan sonra bitmiş, ölmüş. Dedi ki sen alemlerin Rabbi olan Allah'sın. Varın yoğun sahibisin. Ben aciz bir nefisim dedi. Açlığa karşı ne oldu? Boyun büktü. Şimdi nefsimiz her dediğini yaparsak nefis ne yapıyor şimdi? Gidiyor diyor ki bu kızla yat diyor. O kızla yatıyorsun. 10 dakikalık bir keyif. Nefis istedi diye. Doğru mu? Bir zina. Bu ne? 10 dakikalık bir zina için o cehennem ateşine değer mi? Dünya lezzetleri içinde en lezzetli, en keyifli şey yanmaya değer mi? Namazı terk etmeye değer mi? Orucu tutmamaya değer mi? Allah'ın haccına gitmemeye değer mi? Biz Allah'ımızı yanlış mı anladık?